Selam herkese. Bugün size e, Hanım Dilendi Bey Beğendi motifinin yuvarlak e, şekilde olanının tarifini yapmaya geldim. İnşallah güzel bir çekim yapabiliriz. Ben bunu daha önce yapmıştım bu şekilde. Yani dikkat ederseniz bunun orta kısmı, şu kısım yuvarlak, e, yuvarlak şekilde başlıyor. Diğer e, klasik olanlarda ise bakın elimde devam eden bir motif var. Bunda kare şeklinde, şu kısım kare şeklinde. E, biraz farklı, yani alışılmışın dışında bir motif ama büyürken gene kare şekline dönüşüyor. Bu şekilde güzel bir motif. Bugün sizinle bunu yapalım. Şimdi hemen ipimizi alıyoruz. Şöyle motifimizi buraya koyalım. Ben beyaz bir ip tercih ettim çünkü daha açık bir şekilde gözükmesi için. Şimdi şuradan hemen zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, beş ve altı tane zincir çekelim. İlk baştakine dönüyorum. Hatta ikinciye. Şöyle şu şekilde burayı kapattım. Sonra tığın başını e, bir, iki, üç zincir e, çektim. Tığın başını doladım ve bir trabzan yaptım. Bunları, bu trabzanları on altıya tamamlayacağız. on altı trabzan yapmış olacağız. Bu şekilde devam edelim. Ben bunları yapıp trabzanları yapıp on altı zincire çektim. Yani on altı trabzanı yaptım, geldim. Şu an buraya en son trabzanı buraya bağlıyoruz. Bu şekilde bir yuvarlağımız oldu. Daha sonra gene tekrar üç defa zincir. Şuraya batıyoruz. Şuraya tekrar batıyoruz. Üçlü bir grup oluşturduk. Tekrar şöyle iki zincir çektim. Hatta üç bile kaldırabilir. Şöyle bir tane atlayıp şuraya tekrar üçlü bir grup yapacağız. Bu şekilde. Tekrar bir, iki, üç zincir çektik. Bir atlayıp ikincisine, şu yuvaya tekrar bir üçlü grup trabzan yapacağız. Ben bunları tamamlayıp sonuna doğru geleyim. Evet, son kısmına doğru geldik. Üçlü grupların iki, dört, altı, sekiz, sekizinci. Ben şunu böyle kapatıp bir, iki, üç, üç zincir çekip gene şuraya tutturacağım. Bu şekilde. Evet, alt kısmını, yani şu yuvarlak olan kısmını yapmış olduk. Ee, on altı tane trabzan üzerine sekizli yuva yapmış olduk. Şimdi bir üst kısma geçeceğiz. Şuraya geçmiş olacağız. Şu kısma, yani köşeleri yapmaya başlayacağız. Onu da sarı iple devam etmek istiyorum. Burada ben sarı ipimi Evet, burayı ben kapattım. Şimdi bir üst kısma geçeceğiz. Yani e, şu köşe olayını başlayacağız. Sarı ipimi alıyorum hemen. Sarı ipimi aldım. Şöyle bir zincir çekerek böyle bir kapatma yaptım. Biraz uzun oldu ama. Şuraya tutturdum. Sonra bir, iki, üç. Bir trabzan yapıyorum. Şöyle. Buraya bir köşe yapacağız şimdi. İki zincir çekiyorum arada. Şu kısma tekrar bir üçlü trabzan grubu yapıyorum. Evet, şimdi bir zincir çekip şu yuvaya, yandakine bir, iki, üç tane trabzan yapıyorum. Daha sonra tekrar bir zincir çekip şimdi bir köşe, bir üçlü grup, buraya bir tekrar bir köşe yapacağız. Bu sıra bu şekilde olacak. İki çift, yani köşe, üçlü bir grup, tekrar köşe, üçlü bir grup şeklinde dört tane köşe yapmış olacağız buraya. Şimdi bu şekilde devam ediyorum ben. Ben bu kısımları biraz göstereyim. Köşe, üçlü grup, köşe. Şimdi tekrar bir köşe yapacağız. Diğerlerini ben tamamlayıp geleyim. Şuraya da tekrar bir üçlü trabzan grubu yapıyorum. Evet, ben bu diğerlerini tamamlayıp geleyim. Evet, ben diğer kısımları da tamamladım. Şimdi şuraya üçlü grubumuzu bu köşeye tutturacağız. Bu şekilde e, tekrar bir üst sıraya geçip devam edeceğiz. Yani şurada e, şu kısmı yaptık. Yapmış olduk. Şu, şu kısma geçip son üst kısmı, üst sırayı yapmış olacağız. Ben genelde şu şekilde kaydırma yöntemiyle şu orta kısma geliyorum. Şöyle bir, iki kaydırma. Şuraya geliyorum. Şurada bir, iki, üç. Şu şekilde bir yöntemle buraya gelip bu şekilde ortayı dolduruyorum. Üçlü <clears throat> trabzan grubu tekrar yapıyoruz. Buraya yine bir köşe yapacağız. İki zincir çekmiş oldum. Tekrar aynı yuvaya üç tane trabzan yapacağız. Bu şekilde tekrar bir zincir çekiyoruz. Yandaki yuvaya. Bu sefer üçlü gruplarımız iki tane olacak. Altta birdi. Şimdi iki tane olmuş olacak üçlü gruplarımız. Tekrar bir zincir. Şu yandaki yuvaya bir, iki, şöyle. Bakın burada bir köşe yaptık. İki tane üçlü grup. Sonra tekrar bir zincir çekip bu köşeye gelmiş oluyoruz. Burada bir köşe yapacağız.
İki zincir, tekrar üçlü bir trabzan grubu aynı yuvaya. Tekrar zincir çekiyoruz bir tane. Yandaki yuvaya geçiyoruz. Bir üçlü grup yaptık. Trabzan grubu. Bir zincir. Yandaki yuvaya geçtim. Tekrar köşeye geldik. <clears throat> Burada da gene üçlü bir grup. İki zincir. Ortaya tekrar köşe yapıyoruz çünkü. Bir zincir. Bu şekilde şuralara üçerli grup, şuraya gene köşe ve böyle bu şekilde buraya kadar geleceğiz. Ben bu kısmı yapıp geliyorum. Son kısma geldim. Bir zincir çekiyorum. Şuraya bunu tutturacağız. Tam bu araya değil de şu üçüncü zincirin tepesine. Burayı böyle birleştiriyoruz ve motifimiz tamamlanmış oluyor. Bu şekilde bir motifimiz oldu. Diğeri ile kıyaslarsak tabii biraz e, tığlarımız farklıydı. Bunu farklı numarayla yapmıştım, daha büyük bir numarayla. Bunu biraz daha ufak bir numarayla yapınca tığın numarasından bahsediyorum. Bu şekilde bir motif olmuş oldu. E, kısaca anlatırsak e, önce beş altı tane zincir çektik, kapattık. Sonra e, tekli trabzan olarak on altı tane buraya doldurduk. Burada birleştirdik. Bir sıraya çıktık. Burada üçlü trabzan grupları yaptık. Bir e, zincirin başına üç tane e, üçlü trab-, e, trabzan yaparak üç tane trabzan yaptık. Yanın e, zincir çektik. Bir zincir, pardon üç zincir. Daha sonra bir e, şey atlayıp, yuva atlayıp şurayı atladık ve yanındakine tekrar üçlü bir grup, üç zincir, üçlü grup, üç zincir, üçlü grup. Arada birer tane e, şey, e, trabzan tepesini boş bırakıyoruz. Bu şekilde alt kısmı yaptık. Daha sonra e, yukarıda kare haline çevireceğimiz için ilk önce bir köşe yapmış olduk. Üçlü trabzanlardan. Üç tane trabzandan pardon. İki zincir çektik. Burayı tamamladıktan sonra yandaki boşluğa geçip üç, üç trabzan yaptık. Bu aralardaki zincir var. Tekrardan bir köşe daha yapmış olduk. Bunlardan dört tane tamamladık. Ortalarda üçlü grup halinde birer tane e, trabzan grubu var. Bir üst sıraya geçtik. Burada tekrar köşe yapmış olduk. Köşe, sonra iki zincir, pardon bir zincir çekmişim. Bir zincir, üçlü grup, bir zincir, üçlü grup. Bu sefer üç tane trabzandan iki tane olmuş oldu. Yani iki grup yapmış olduk. Tekrar köşe, tekrar zincir çekip boşluğa üçlü trabzan, zincir çekip tekrar boşluğa üçlü grup. Bu şekilde e, motifimizi tamamlamış olduk. E, dilerseniz siz bunu çok daha e, büyük bir hale getirebilirsiniz. E, sıra olarak farklı renkler, hani iki sırada bir rengi değiştirebilirsiniz ya da tek sırada farklı renk olur. İkinci sırada daha farklı bir renk. Bu şekilde devam edip daha sonra birleştirerek battaniye ya da daha farklı işler yapabilirsiniz. Battaniye geldi şu an aklıma. Bunun haricinde ne olabilir? E, işte yelek falan da yapılabilir bu boyutta olursa. E, daha farklı seçenekler muhakkak ki aklınıza gelecektir. Yapacak olanlara kolaylık diliyorum. Hepinize şimdiden hoşça kalın diyorum. İyi günler.